Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapı
<laughs>
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, biz Leaf Gaming. <laughs> Ya da her neyse, ben Leaflook ve bugün Ece var. Ya, aslında giriş şöyle hani, merhaba arkadaşlar, ben Leaflook. Ben de diyeceksiniz siz.
Ece.
Ha, aynen öyle.
<laughs>
Ve bugün Hızlı Yapı Kapışmaları'nın 15. bölümüne hoş geldiniz. Konumuz ayrıca hani şöyle girelim direkt. Kanala Ece katıldı. Ece artık kanaldan biri.
Yay.
Ece abla.
Yuhuu. Tamam.
Neyse. Konumuz mini server spawn. 15 dakikamız var. Ayrıca alımlar falan, onları dur yaparken konuşuruz. Hadi başlat.
Ha, evet. 55 saat. Aklında tut.
Her neyse 15 dakika şey yaparsın.
Tamam.
Hadi.
Nasıl yapıldığını unuttum. Ne yapacağımı unuttum.
3 2 1 demen lazım başlamamız için.
Dur.
<laughs>
Bekle.
Hadi artık.
Gel şuraya gel. Direkt ortadan başlıyorum. Dur şurada. Geç.
Tamam hadi.
Aferin. Uçarak geldim. Hadi. 3, 2, 1. Başla.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3.
Çok oldu bunlar.
3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Her neyse şimdi ben alımlardan birazcık bahsedeyim. Alımlar yarın açılacak. Ama lütfen gelip bugüne isminizi yazdırmaya çalışmayın. Kimsenin ismini yazmayacağım. Anca yarın yazacağım isminizi. Zaten yarın küçük bir duyuru videosu yayınlayacağım. Bir de şuna değinmek istiyorum. Www.dil <laughs> Dur. Çok yanlış girdim. Şöyle yazayım ben size. .youtube.com/team. Bu adrese giderseniz arkadaşlar ve abone olursanız, aslında abone olmanıza gerek yok aslında. Bu kanal, şimdi onu da anlatayım. Reklam kanalı. Reklam kanalı değil. Klan kanalı gibi bir şey. Hani Team Potato'da kimlerin olduğunu şey yapıyor, gösteriyor. Buraya abone değil de buradaki zaten direkt hemen aşağıda kimlerin şey olduğu gözüküyor Potato'dan. Onlara destek çıkarsanız en azından şu an ben öyle reklam yaparak şey yapmaya çalışıyorum. Destek çıkmaya çalışıyorum. Oradaki arkadaşlar abone olursanız hepinize çok teşekkür ederiz. Ece'ye teşekkür eder.
Ben de.
<laughs> Ayrıca şimdi birazcık Ece'yi tanıyalım. Kanala katıldı ya, hani birazcık tanıtması lazım kendini.
Ben Ece. 15 yaşındayım. Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum.
<laughs> Ne İstanbul lan?
İstanbul.
Ankara.
Ankara'da yaşamıyorum ben.
Hadi be.
<laughs>
Hepsi yalanmış. <laughs> Evet.
Neyse işte. Oyunları 7 yaşından beridir oynuyorum. Evet Doğukan, sen de ilk kez öğreniyorsun bunu. Başka?
Bizim muhabbetler aslında böyle oyunlar üzerine değil ki.
<laughs>
Genelde kanal üzerine bizim muhabbetler.
Oyun oyna. Oyun oynamaya Metin 2 ile başladım.
<laughs> Bunu ben bilmiyordum.
<laughs> Lanet olsun. Benden soğuma diye söylemedim. Yıllardır saklıyordum. <laughs> Neyse.
Konumuz bir dakika. Konuyu bir tekrar söyleyeyim çünkü ben unuttum galiba. Mini server spawn'ı. Tamam, sen devam et.
Evet.
Metin 2.
İşte
Bunu ben bilmiyordum.
<laughs> ondan sonra Minecraft'ı öğrendim. Abim öğretti onu da.
Ona da selamlar mı?
Abime selamlar. <laughs> Neyse işte. Böyle böyle oyuna iyicene ilgim arttı. Öyle yani.
Minecraft başka ya. İnsanı şey yapıyor.
Mutlu et.
Kendine çekmeyi biliyor.
Yanlış yaptım, lanet olsun. Neyse işte. Öyle. Bu kadar.
Okey. Evet, seni yerine alalım.
<laughs>
Yani işte hani kanala zaten birisini arıyordum ben bildiğiniz gibi. Yani birisini derken bir kız gamer <laughs> arıyordum.
Aa, arıyor muydun?
Evet. Evet.
Yeni öğrenmiş oldum.
Ben de Metin 2'yi yeni öğrenmiş oldum. Boş ver. İnsan bazen şok yaşıyor.
<laughs> Lütfen yüzüme vurmayabilir misin? Metin 2 de güzel oyun. Çarpıldım.
<laughs> İşte her neyse. Böyle bir insan.
Ne?
Ece. Ece böyle bir insan.
Kızlar için güzel bir oyundu lütfen.
Metin 2. Kızlar için.
Evet. Evet.
Şimdi bak. Bak.
<laughs> Ağzımı açtı.
Neyse ayrıca kanala yeni birinin katılması adına bu videoya en az 300 tane like bekliyorum ha.
Ha.
Ayık olun. 10.000 kişilik kanalız lan. 300 tane like'ı da çıkartın artık.
Bir saniye, olmadı mı bura? Yapılmış. Aa, olmadı.
This is love, love is easy. Sabahtan beri bu şarkıyı söylüyorum ya.
Yanlış yaptım sanırsam. Ha, düzgünmüş.
Daha değişik oyunlarımız da olacak artık. Bundan sonra sadece Minecraft değil de hani <laughs> hemen artık vlog yaptım, yüzümü gösterdim. Bildiğiniz gibi her YouTuber vlog'dan sonra açılır. Ben de facecam'li videolar çekeceğim artık.
Yay.
Ece de çekecek. Çekeceğim mi?
İnşallah. Bilmiyorum. Şimdi konuşmayalım bunları lütfen.
İyi, okey.
Olmadı bu.
Kaç dakikamız var arada bak da.
Eh, 59 olmuş.
55'te başlamıştık. Belki daha 4 dakika geçmiş. Zaman su gibi akıp geçiyor.
Aynen. Çok haklı konuştun.
<laughs> Bütün günden beri. Neyse.
Hmm.
Ya beni biliyorsunuz, tahta yapılarda acayip iyiyimdir. Müthiş tahta yapılar yaparım.
Ya zaman <laughs> yetmeyecek kesin benim. Fazla zaman istiyorum.
Alırsın sana fazla zamanı. <laughs> Yok fazla zaman falan. 15 dakika.
Ya
Ne yapalım bu? Burası böyle bir kanal.
lanet olsun.
<laughs>
Birazcık indirim yapamaz mısınız?
Valla bize gelecek zaten 15 dakika.
<laughs> Of ya.
Ya hadi kızım şey yapma ya. Alt tarafı oyun.
Hı.
Alt tarafı oyun da Metin 2 için bıçaklanan çocuklar var. <laughs> Tamam, komik bir durum değil ama hani insanı güldürüyor işte.
Hı.
Benimki bitiyor lan.
Hayır, benimki daha bitmedi. Bunu yapamazsın.
Ayrıca şu an kullandığım texture pack'in adı default. <laughs> Hani her videoda soruyorsunuz ya kullandığım texture pack ne? Bu videoda default kullanıyorum.
Ee,
Ayrıca önceden de söylediğim gibi Hızlı Yapı Kapışmaların Türkiye içindeki telif hakları bende.
olmadı. <laughs>
Hani bunu 50 kere söyledim.
Ya lanet olsun.
Yaklaşık 7 tane kanal kapanmak zorunda kaldı.
Yanlış yapmışım.
Sırf efendim.
Doğukan. Yanlış yaptım.
Ben mi yaptım? Sen yaptın bana ne?
Ben yanlış yaptım.
Ben kazanacağım. <laughs> Bu yüzden 7 tane kanal kapanmak zorunda kaldı arkadaşlar. Hani kanal olan arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen kendi serinizi oluşturmaya çalışın. Türkiye içindeki telif hakları çünkü dediğim gibi bende. Hani inanmıyorsanız info@digitalminds.gr adresine e-mail ile ulaşıp bunu sorabilirsiniz.
Ben.
Adamlar cevap veriyorlar, merak etmeyin. Tabi İngilizceniz olması lazım. Birazcık da Yunanca.
Hı, olacak olacak.
İşte
Ben bu adam ederim.
budur yani. Hani bana inanmadınız okey de hani gidin partnerlik şirketimin ta kendisine sorun. Şirketimin bana verdiği bir onay. Ayrıca şirketteki en iyi ilk 5 kanaldan biri olduğum için bu özellik bana sağlandı. Türkiye'de başka kimse yapmadığı için ve ilk ben yaptığım için böyle oldu. Hani bunu da söyleyeyim. İnanmayanlar var çünkü ille inadına çekip kanalı kapananlar var. Tabii ki de ben çekenleri ilk başta uyarıyorum. Sil diyorum videoyu. Silince de olay bitiyor.
Şimdi bunlar yazılar. Orman morman yazar burada. Yaptım lan. La keşke böyle bir serverımız spamlı olsaydı ha.
Ya ben yapamayacağım. Bitiremeyeceğim.
Pest edebilirsin.
Yemekteyiz gibi hissediyorum.
Pest edebilirsin.
Hayır. Yıkılmadım, ayaktayım.
Okey. Benimki çok havalı oldu da birazcık kısa sürecek herhalde bu video, en azından benim için. Ya da senin için tam 15 dakika sürecek.
Benim için <laughs> öyle. Lanet olsun.
Fazla lanet okuma lan.
<laughs>
Neyse.
Yine yanlış yaptım.
Oo, bakalım bakalım bakalım, şunu şuraya koyarsak.
Ha, doğruymuş.
Uy, havalı bir şey yapmaya çalıştım. Güzel olmadı. We will, we will in the cross. Cross room.
Ne diyorsun? Tamam. Özür dilerim.
<laughs>
Ne kadar kaldı?
Sen bakacaksın işte onu, ben bilmiyorum.
Kaç, ne yapacağım ki? Nasıl hesaplayacağım?
Saat 2 dur 55'te başlamıştık. 15 dakika sonra 9'u 10 geçe bitiyor. Saat kaç?
Ha, 4 geçiyor.
9'u mu?
Aha.
Yani 6 dakikan var. Şimdi ben de şuraları birazcık daha güzelleştirmeye çalışayım en azından şununla. Şimdi ben tanıtayım. Buralarda server bilgileri falan filan yazacak. Her serverda olduğu gibi şurada bir tane duvar olması lazım. O duvarı yapmadım ben. Tabelalar da.
Ya ben şey bulamadım.
Ne?
Tabela.
Atayım mı?
Ha tamam, buldum.
Burada gerekli bilgiler. Sonra şurada yapalım aynısından. <clears throat> Evet. Tabelaları da yerleştirdik. Tamamdır. Şimdi şöyle küçük birkaç bir şey ekleyecektim ben.
Hmm.
Yetiştiremeyeceğim ben ya. <laughs>
Hemen bitirmeye çalış o zaman. Hani ne kadar dandik olursa da artık. Zaten ben kazanacağım kızım. <laughs>
Ya.
Ama yalnız oyları zaten seyirciler veriyor. Şimdi <laughs> haksız yere de oy verebilirler yani.
Ya. Zile. Konuşamadım yine. Kurtar beni. Ha. Aklımda çok şey vardı. Birazcık daha uzasın bari ya. 15 dakika ne?
Kızım şimdi 15 dakika olmazsa diğerlerine haksızlık olur.
Olmaz. Bunun yapımı zor.
Olur. <laughs> Vallahi işte zor değil. Ben ilk 5 dakikada bitirdim neredeyse. <laughs> Şu an sadece etrafta dolanıyorum.
Lanet olsun. Bu tarafa geçme, ağzını kırarım.
<laughs> Tamam. <laughs> Ayrıca Steam'den beni hackleyebilirsiniz. Steam adresimi de vereyim. Hani bunu eğer tabii sonuna kadar izlediyseniz. Steam adresim Leaflook.
<laughs>
Sadece Leaflook. Bazı rivayetlere göre Leaflook 35 olarak da geçiyor ama. Hani ben bile tam emin değilim onlara. Ama Leaflook diye biliyorum ben. Evet, Leaflook. <laughs> Hani ekleyin böyle oyun falan gönderirsiniz. Oynarız beraber oyun. Borderlands falan. Ne bileyim. Canım sıkıldı mı çünkü ben Steam'den oyun oynuyorum. Saat kaç?
7 geçiyor. Dur.
Son 3 dakika.
Bitireceğim.
Bir de 4 yıldır Minecraft oynuyorsun ha.
Yetiş. Dur.
Tabii Metin 2'den sonra başladığın için Minecraft'ta büyük, büyük bir travma yaşadın.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Buradaki silahlar nerede falan filan.
Ne yazacağımı unuttum.
<laughs> Nasıl artı basıyoruz falan.
<laughs> Abi. Dur.
Buyur abisi.
<laughs>
Ya şimdi şunun bir kere orantısızlığına dikkat etmeyin. O önemli değil. Önemli olan yapı dediğim gibi. Demediğim gibi. Daha önce demedim.
Tamam, zamanım kaldı.
<clears throat> Kaç dakika kaldı ki?
8 8 geç. 2 dakika var.
2 dakika var.
Dü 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 dü. Dü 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 dü.
Oldu gibi.
Kaç dakika var?
<laughs> Bir dakika.
Tamam. En son olarak da. Cigili. Hayır, nos. Nos ne?
Bitti benim.
Kaç dakika var? Ben sonra kadar kullanacağım.
Bir. Hala bir.
Aa dur, saniyeler var o zaman. O zaman şöyle hop, bitti benimki de.
Evet.
Tamam, bitti. Şimdi bakabiliriz bizimkilere. Şöyle gezeyim ben de hemen.
Tamam.
Benimki zaten gördüğünüz yaparken ya da hani bir el daha döneyim.
Bitti. Bırak.
Burada tabelalar falan var.
Elleme.
Ben tanıtmaya başladım. Sen daha bitti bırak diyorsun.
<laughs> Bakıyorum.
Gördüğünüz gibi küçük. Sade.
Ya çok güzel olmuş.
Evet, bu da onunki.
Ben yazılar yazdım. Çok güzel <laughs> olmuş. Lanet olsun. Gripleme.
Yok, grif değil.
Vurma. Yırmıklama. Ya.
Özür dilerim, bunu yapmak zorundaydım. Neyse.
Lanet olsun.
Server'a hoş geldin. Bu serverda her şeyi yapmak <laughs> serbest.
Za. Bak.
Grif yapalım.
Bak. Bak bunlara.
Creative moda geçiş, server moda geçiş. Heh, dur tanıtayım ben dıştan falan. Gördüğünüz gibi uzay kapsülü gibi bir şey. <laughs> En azından bana göre böyle.
<laughs>
Piu. Sen bunu mu bitiremedin?
Bence çok.
Bunu mu bitiremeyeceğim dedin?
Evet. Evet. Çok güzel değil mi?
Neyse tamam. Mükemmel.
Çok tatlı bence.
Evet, çok tatlı. Böyle çok pretty cute. Neyse.
Tamam. Seninki daha güzel olmuş.
<laughs> İçinde gördüğünüz, şöyle uzaktan bakalım tekrar. 16. bölümde yarın açılacak şeyler. Yarın küçük bir duyuru hazırlayacağım ben. O zaman başvurularınızı yaparsınız.
Görüşürüz.
Ve Hunger Games etkinliklerimiz falan filan olacak hep. Neyse.
Ben görüşürüz dedikten sonra neden
Artık sonuçta Ece var yani. Ece artık kanalda yani. Hey, Ece, Ece. Neyse.
20 atma.
Yumruk atma bana. Don't yumruk me.
<laughs> Tamam.
I am yumruking you.
<laughs>
<laughs> Neyse. 16. bölümde kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.